Herkese selam, ben NUMAN. Bugün Roblox'ta Pet Simulator X oynuyoruz. Eğer az çok Roblox oynuyorsanız bu oyunun çıkacağından illaki bir haberiniz olmuştur. Ve şu an oyun tamamen açıldı. İlk başta bize bir pet seçmemizi istiyor. Ben kedi seçmek istiyorum ilk başta. Zaten güçlerinde herhangi bir fark olmuyor. Hemen şöyle kedimizi alalım ve ismi ne olsa ki ya? Üco. Olur mu acaba? Galiba oldu aynen. <laughs> Hızlıca o zaman oyunumuza başladık. Bizimkiler direkt oyuna <laughs> başlamış. Tiplere bak. Hemen şöyle paralara tıklayalım. Göz gibi böyle böyle etraftaki paraları topluyoruz. Petler açıyoruz. Aynı Pet Simulator 1'deki gibi. Şöyle bir shop'a bakmak istiyorum. Burada gördüğünüz gibi bayağı bir Game Pass'imiz var. İlk önce bir VIP alalım. Sonra kaykay alalım bir tane, daha hızlı gitmemize yarıyor büyük ihtimalle. Teleporter alamadık. Dur, bir şeyler oldu. <laughs> O kadar hızlı alınca tabii. Tamamdır. Şimdilik bunlar bizim için bayağı bir yeterli. Hemen şöyle biraz daha para toplamaya devam edelim. Bu arada etrafta paralar var. Bunları toplayabiliyoruz. İlginç. Burada bir sürü bedava para var. Bizimkiler <laughs> almadan ben alayım en iyisi. Burada göz gibi ikinci oyunda olan petleri altın yapma makinesi var. O zaman en iyisi biz para kasmaya devam edelim. Anladığım kadarıyla oyun tamamen Pet Simulator 1 ve 2'nin birleşimi. Bu arada gördüğünüz gibi ben VIP olduğum için sanırsam buraya girebiliyorum. VIP'ler için bir yer varmış. Buradaki şeyleri kırdığımız zaman daha mı işe yarıyor acaba? Burada bir tane sandığımız da var. Hemen bunu da alalım. Bayağı bir şey geldi, anlamadım. Güzel. <laughs> İşimize yarar illa. Hemen şöyle mesela bir tane elmas kırdığımız zaman elmas geliyor. Ben de para gelecek sandım. Elmas geliyormuş. <laughs> O zaman buradan kasmaya devam edelim biz. Arkadaş kaç tane pet aldınız? Hangi ara? Bir durun be. Şuna bak. Biz 8 kişi miyiz? Kaç kişiyiz biz? 3 mü? Az önce başladın oyuna. Az önce. <laughs> Manyak gibi oynuyor hepsi ya. Oyunda bu arada kodlar varmış. Her zamanki kodumuzu bir deneyelim ve bu sefer çalışmadı maalesef. <laughs> Petim oradaki sandığı kırarken ben şöyle etrafa birazcık bakınmak istiyorum. Mesela burada bir chest var ama sanırsam rank atladığımız zaman açılacakmış bu chest bizim için. En ucuz yumurta bu arada 300 paraymış. Biz de şu an 300 varmış. Aa dur, açalım o zaman bir tane. Şöyle bir tane açtığımız zaman göz gibi köpekçik çıktı bir tane. Ve gücü 8'miş, bayağı iyi. Hemen şöyle buraya saldırmaya yollayalım onu ve etraftaki paraları toplayalım şöyle yavaş yavaş. Tekrardan 300 paramız oldu. Hemen şöyle bir tane daha sandık açalım. Bu arada bana az önce en değerli pet çıkmış ve <laughs> nasıl çıktı bilmiyorum. Bu sefer de tavşancık çıktı. Bunun gücü de 4'müş. Bayağı iyi. Hemen bunu da saldırtalım buraya. Arkadaş sandığı kapış kapış yiyoruz ya. Ne yapıyoruz biz anlamadım ki ya. Şöyle bir göz ucuyla baktığım zaman göz gibi farklı farklı bir sürü arena var. Sandık neredeyse kırıldı. Gördüğünüz gibi şu an 3000 canı kaldı. Sandık eriyor resmen ya. 1000 canı kaldı <laughs> arkadaş. Ve kırıldığı zaman toplamda 2003, dur daha artıyor paramız. Tam 2800 paramız oldu. Koşa koşa o zaman hemen birazcık daha pet açalım şuradan. Aslında direkt altın petten açabiliyormuşuz. Ama bence açmaya gerek yok. Ben 1K'lıklardan açacağım şimdilik. Domuz çıktı bir tane. Bir tane daha açtığımız zaman inek çıktı bu sefer de. Şöyle bir güçlerine baktığımız zaman oldukça iyi bizim için. Hemen şöyle şunları takalım. Bu arada ben 8 tane pet takma Game Pass'ini almak istiyorum. Zaten oyunun tüm amacı petler olduğu için bayağı bir işimize yarar bu bizim. Hemen şöyle bir tane daha 1K'lık petten açalım bakalım.
Ve tavuk çıktı. Tamamdır. Şimdi hepsini takıp kırmaya devam edelim bir şeyleri. Şurada mesela hediye kutusu var. Bu arada oyunda bayağı bir görev var. Gördüğünüz gibi bunlar bize elmas vesaire veriyor ama elmasla ne alınıyor şu an hiç görmedim. Harcayamadım yani hiçbir şekilde. Arkadaş şunları toplamak ne kadar zor. Her yere para saçılıyor ya. Hemen bir tane 2800 paralık pet açalım bakalım. Umarım %3 şanslık gelir ama pek sanmıyorum. Ve kötü köpek geldi. Köpek. %28 şanslıymış ve toplam gücü 9'muş. Yani çok da gerek yokmuş açıkçası bunu açmaya ama sorun yok. En azından denemiş olduk. Bu arada elmasların ne işe yaradığını buldum. Gördüğünüz gibi burada altın yapma makinesi var ve petlerimizi buradan parayla altın yapabiliyoruz. Mesela gördüğünüz gibi %10 şansla kedimizi altına çevirebiliyoruz sanırsam. Ama şu an çok da kullanmayacağım bunları, zaten çok fazla altınımız vesaire yok. En iyisi kasılmaya devam edelim. Direkt ikinci bölgeye gideceğim bu sefer. Şu an ikinci bölgeye geçmek için yeterince paramız oldu. Hızlıca ikinci bölgeye geçtiğimiz zaman burada yeni bir şeyler var gördüğünüz gibi. Upgrade diyor. Allah Allah. Gördüğünüz gibi buradan petlerimizin hızını veya kendi hızımızı arttırabiliyoruz. Bu bayağı iyiymiş. Mesela şöyle petlerimizin hızını birazcık arttıralım. Yani elmaslar cidden fazlasıyla işe yarıyormuş. Şöyle birazcık fazladan param kaldı. Onlarla birazcık pet açmak istiyorum. 1000 paralık petler cidden bayağı bir iyi açıkçası. Aslında direkt ikinci bölgenin ilk petini de açabiliyormuşuz. Deneyelim bakalım, belki güzel bir şey çıkar. Ağaçlı maaşlı garip bir pet ve ayı çıktı. Sanırsam en kötüsüydü bu. %34 şansmış ve 13 gücü var. Bayağı iyi. Bu arada gördüğünüz gibi benim rankım atladı. Artık noob değilim. Ama buradaki ödülü alabiliyor muyum? Anlamadım. Buradaki mantık pek de anlamış değilim açıkçası hala. O zaman hemen buradaki sandıkları vesaire kıralım. Bir sonraki bölge için 75.000 para istiyor ve orada da garip garip şeyler var gördüğünüz gibi. Her bölgede bir özellik vesaire var anlaşılan. Zaten gördüğünüz gibi 20.000 paramız olmuş bile. Bayağı hızlı geçeceğiz anlaşılan. O zaman ben birazcık daha biriktirip hemen pet açmaya gideceğim. Çünkü şu an gördüğünüz gibi bayağı kötü petlerimiz var. En azından hepsini yeni çıkan petlerden yapalım. Şu an 56.000 param oldu. Hemen şöyle teleport alalım ve birazcık pet açalım. Şu 12.500 paralık pet bizim için oldukça iyi bence. İlkiden siyah ayı çıktı bu sefer de. Ayıdan gidiyoruz anlaşılan biz. Rakun papağan çıktı. Baya garip şeyler çıkıyor ve papağan %7'likmiş. Baya iyi. Şimdi sincap çıktı. Bakalım güçlerine. Ve güçleri 27 mi? Oo, baya iyi. Bu bizim işimizi baya bir hızlandıracak. İyi ki yeni bölgeye geçmemişim. Direkt bunları almışım. Tamamdır. O zaman hızlıca devam edelim. Zaten gördüğünüz gibi buralar paralar olmuş her yerde ya. Arkadaş toplamak eğlenceli oluyor bunları. Bu arada birazcık da elmas kasmaya çalışacağım. Çünkü buradaki upgrade'ler cidden bayağı iyi bizim için. Petlerimizin güçlerini vesaire bile arttırabiliyormuşuz buradan. Arada bir elmasla kasmak lazım yani. O zaman hemen bir 75.000 para yapalım ve 3. bölgeye geçelim. Ve yeni bölgemize geçiyoruz. Burası da biraz daha kumsal bir yermiş. Ve bu tarafta nasıl bir özellik var? Petlerimizi sanırsam birleştirebiliyoruz ama gördüğünüz gibi 2500 elmas istiyormuş. O zaman birazcık elmas kasalım. Zaten burada bir sürü sandık vesaire var. Buradaki özelliği de bir kullanmaya çalışalım. Bir sonraki bölge içinde 400.000 istiyormuş. Ve orada da bir şey var. Aa, her bölgede bir şey var sanırsam. Eğer öyleyse cidden bayağı iyiymiş. O zaman hızlıca başlayalım. Ben şimdi birazcık pet açmak istiyorum. Buranın en ucuz peti 35.000'miş. Şöyle bir topladığım zaman ne kadar para gelecek acaba buradan? 16.000 geldi. Tamamdır. Birazcık biriktirelim o zaman buradan hemen şöyle. Şimdi buradaki 35.000 paralık petten 8 tane açacağım. Tüm petlerimi en azından buradakilerden yapayım. Cidden güçleri bayağı bir az. Şu an bende 3 kat daha fazla para kazanma olduğu için cidden çok hızlı ilerleyebiliyorum. Ama birazdan bittiğinde <laughs> ne olacak bilmiyorum pek. Son peti de açtığımız zaman bari %5'lik çıkaydı ya. Hepsi aynı çıktı ve maalesef bu da çıkmadı. Şöyle hepsini takalım. Neredeyse hepsinin gücü 40'ın üstünde gördüğünüz gibi. Ve bu arada altın yapma mantığı yine aynı. Gördüğünüz gibi aynı petlerden birleştirdiğiniz zaman daha fazla şanslı oluyor ama çok da yapmaya gerek yok şu anlık. Ben daha çok buradaki birleştirme mantığını yapmak istiyorum. Pek ne işe yarıyor anlamış değilim ama mesela bunları birleştirebiliyor muyuz? Birleştirdim ve ne oldu? Ve 51 güçlü bir maymuna dönüştüler. <laughs> Niye? <laughs> İşime gelir ama. Baya bir güçlü bir şeyler olabiliyor anlaşılan. O zaman devam buradaki şeyleri kırmaya, bu sefer bir sonraki bölgeye geçeceğim. Zaten petlerimiz baya bir güçlendi artık. Şuradaki paraları topladım zaten. 50.000 para geldi arkadaş. <laughs> Yarısı bitti paranın. Hemen sıradaki bölgemize geçelim. Burada gördüğünüz gibi daha çok elmaslar gibi bir şeyler var ama benim merak ettiğim şey tabii ki buradaki muhabbet. Gördüğünüz gibi burada sadece altın petleri birleştirebiliyormuşuz. Yani bizim pek de bir işimize yaramayacak. Bunlar sadece oyunu tamamen bitirdikten sonra yapabileceğimiz en güçlü petleri yapmak için kullanacağız. Şu an çok da kullanmanın bir amacı yok. Bir sonraki bölgede sanırsam pek de bir şey yokmuş. Gördüğünüz gibi şurada bir ev var ama çok bir şey gözükmüyor. O zaman hızlıca kasmaya devam edelim. Ben yine bayağı bir para bitireceğim. Buradaki petleri açacağım. Sonra da birazcık elmas kasacağım bu sefer. Elmasla upgrade'ler çok daha işimize yarıyor cidden. Burada göstermeyi unutmuşum. Oyunda toplamda gördüğünüz gibi 6 tane daha dünya kaldı. Bu bölümde hepsini bitirebilir miyiz? Pek bir fikrim yok. Gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışacağız ama. Aslanlarım be. <laughs> Tiplere bak. Ve tekrardan bir sonraki bölgeye geçmek için yeterince paramız oldukça var. Ben birazcık buradaki petlerden açtım. Ve genelde hep yarasa çıktı gördüğünüz gibi. Her birinin gücü 138. Hızlıca o zaman bir sonraki bölgemize geçelim. Zaten anladığım kadarıyla bir sonraki bölgede çok da bir özellik yok. Ve geldiğimiz zaman buradaki eve giriliyor mu acaba? Eğer girilmiyorsa aynen hiçbir şey yokmuş burada. Peki bir sonraki bölgede bir şey var mı diyeceğim. Gördüğünüz gibi burada yollar ikiye ayrılıyor. Bayağı garip şeyler olacak anlaşılan. O zaman ben burada yine bayağı bir kasılayım. Zaten bu bölgede yapabileceğim tek şey bu bölgenin petlerini açmak olacak. Acaba bir tane açabiliyor muyum ya? Bir tanecik be abi. <laughs> Şöyle 600K'lıktan iki tane açalım. Yine köpek çıktı arkadaşlar. 600K veriyoruz, yine köpek alıyoruz. Aa dur. Kalan parayla o zaman şöyle 1 milyonluktan açalım. Ve ayı çıktı bu sefer de. <laughs> Ve güçleri 283'e 195'miş. Oldukça iyi. O zaman böyle devam yine. Şu an 6 milyon para yaptım ama bununla bir sonraki bölgeyi açmayacağım. Onun yerine birazcık pet açmak istiyorum. Hatta pet açmadan önce de gördüğünüz gibi bana VIP olduğum için pet açarken daha şanslı olmakla alakalı bir özellik verdi. Bunu kullanacağım ve açacağım. Bakalım güzel bir şeyler çıkacak mı? %0.16 şanslık bir şeyler var ama çok sanmıyorum onlardan çıkacağını. Şöyle ilkini açtık ve <laughs> tipe bak ya. 136'lıkmış. Yine ayı çıkıyor. Ben açtığıma eminiz değil mi? Yani şu an şanslı halim mi bu benim? Bayağı şanslıyız yani gerçekten. Keşke Hep şanslı olsam bu kadar. Arkadaş cidden çıkmadı ya. Bu çıktı bir daha. Son bir kez daha açıyoruz ve maalesef büyük ihtimalle bundan da bir şey çıkmayacak. Aynen. O zaman bu petlerimizi takalım hemen. Şansım bitmeden ben birazcık daha pet açmaya çalışacağım ama. Bu arada şöyle bir şey de yapabiliriz. Eğer isterseniz yayınlarda bu oyuna devam edebiliriz. Hem muhabbet edip hem de arkada bu oyunu da oynayabiliriz. Size kalmış tamamen. Şu an topluluk kısmında ufak bir anket var. Oradan seçebilirsiniz. O zaman ben 5 milyon para yapıp hemen geliyorum. Ve şu an bir sonraki bölgemize geçiyoruz. Gördüğünüz gibi burada 250 milyon başka bir para cinsiyle buradaki yeri açabiliyoruz ve büyük ihtimalle burada bir sandık doğacak. Pet Simulator 1'de de böyle bir sandık vardı. Kocaman bir sandık. O sandık kesmek için sadece buraya geçebiliyormuşuz ama biz normal olarak şimdilik buradan devam edeceğiz. Ve gördüğünüz gibi buradan sonraki bölgede herhangi bir farklılık yok. Yine bomboş bir bölge. Sadece petleri vesaire farklı. O zaman hemen bu bölgenin petlerinden birazcık açalım. Sonra da bir tane petimizi 6 yapmaya çalışıp videomuzu bitirelim. Şöyle neredeyse 4 milyonluk bir pet varmış. Umarım değerli bir şey gelir ama gördüğünüz gibi gelmedi. <laughs> Gücü de gördüğünüz gibi 600'müş neredeyse. Bayağı bir işimize yarar bu. Bir de hemen şuradan bir petimizi altın yapmaya çalışalım. Gördüğünüz gibi bende bir sürü yaraşa var.
Yaraşa.
%88 ihtimalle altın olacakmış ve büyük ihtimalle olmayacak. Yani ben inanırım bu arada. Ve şaka mı bu? Şaka. Herhalde şaka yani şimdi. <laughs> Ciddi mi bu ya? <laughs> %47'lik denesek. Aa, bu geçti. <laughs> İlginç. <laughs> Sinirlerim bozuldu ya. O zaman bugünkü videomuzu yavaştan bitirelim. Dediğim gibi bu oyuna isterseniz yayınlarda da devam edebiliriz. Tamamen size kalmış. Ben video dışında bayağı bir kasacağım. Bir sonraki bölgede oyundaki son bölge kadar gideriz. Hatta farklı şeyler varsa onları da yaparız. Zaten çok bir bölgemiz kalmadı gördüğünüz gibi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu oyun veya bu tarz oyunun devamını istiyorsanız yorum yaparak veya beğeni butonuna tıklayarak bunu bana gösterebilirsiniz. Başka bir videodan anında haberdar olmak için de abone olup bildirimleri açabilirsiniz. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın. Gelin kasmaya gidiyoruz.